Bazen hayatında bir şeyi tekrar tekrar yaşıyormuş gibi hissedersin. Belki kişiler değişir ama yaşadığın şey sürekli tekrar eder. Aslında bu bir döngü ve bu döngüler kırılmadıkça büyüyor. Bu videoda bu döngüyü nasıl kırabileceğinden bahsedeceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Herkese merhaba. Öncelikle bu döngü ne demek? Bu aslında kendi içimizden fark etmeden tekrar eden bilinçaltı inançları üzerinden oluşuyor. Genellikle çocukluktan gelen inançlar bunun temel metni oluyor. Bu inançlar ben yetersizim, ben değersizim, ben sevilmeyi hak etmiyorum gibi gibi inançlar olabilir. Örneğin ilişkilerimde hep terk ediliyorum diyen birisi terk edilmemek için çok fazla fedakarlık yapar aslında. Çünkü bir önceki ilişkisi ona bunu öğretmiştir. Fakat terk edilmemek için daha fazla fedakarlık yaptığında bu ilişkinin dengesi bozulur ve ilişki biter. Ve yine aynı döngü tekrarlanmış olur. Şöyle bir nokta var ki arkadaşlar, atıyorum ki siz güven problemi yaşayan bir insansınız. Bunun sebebi de önceki ilişkinizde aldatılmanız. Siz yeni bir ilişkiye girerken hala güven problemi yaşıyorsanız, aldatılacağınıza inanıyorsanız bu inanç siz farkında olmadan sizi yönetiyor. Ve siz karşı tarafa aslında bu hissi vermiş oluyorsunuz. Yani düşündüğünüz, inandığınız şey aslında sizin davranışlarınıza da yansıyor ve bu ilişkinin bitmesine sebep oluyor. Yani nasıl inanırsak o şekilde davranıyoruz. Yani bir ilişki içerisinde aldatılacağına inanan ya da sevilmeyeceğine inanan birisi ne kadar sağlıklı bir ilişki yürütebilir, ne kadar sağlıklı davranabilir ki? Yanlış anlamayın lütfen, hiç kimseyi suçlamıyorum. Sadece çözüm aramaya çalışıyorum. Ve bütün amacım farkındalık. Son beş yılınıza bakın. Farklı gibi görünen ama aynı hisleri yaşadığınız durumları bulun. Ortak noktası ne olabilir? Şimdi bu döngüyü bilinçaltı inançlarımız besliyor. Korkularımız besliyor. Çünkü korktuğumuz şekilde davranıyoruz. Ve öyle sinyaller gönderiyoruz. Ve korktuğumuz için risk alamıyoruz. Konfor alanımızda kalmaya devam ediyoruz ve bu da döngüyü besliyor aslında. Peki gelelim asıl meselemize. Biz bu döngüyü nasıl kıracağız? Öncelikle fark edeceğiz. Demin de söylediğim gibi. Son geçen yıllarınıza bakın, ilişkilerinize bakın. Bu sadece aşk ilişkisi olmak zorunda değil. Genel olarak insan ilişkilerinize bir bakın.
Ya da hayatınızda tekrar eden bu döngüde hissettiğiniz şey neyse bakın. Ve hislerinize bakın. Bu kadar olayda ortak olan şey ne? Siz ne hissediyorsunuz ve bu hissin sebebi ne olabilir? Yani önce yapmamız gereken şey fark etmek olacak. Sadece fark etmek yetmez. Bunu biriyle konuşmak, not almak ya da sesinizi kaydetmek. Yani içinizden bir atmanız da gerekiyor. Fark ettikten sonra bu yaşadığınız duyguyu da bastırmamanız lazım. Bu duygu her neyse bunu yaşayın. Sonuna kadar yaşayın, korkmadan yaşayın. Üzülecekseniz üzülün, ağlayacaksanız ağlayın, sinirlenecekseniz sinirlenin. Ama bastırmayın. Çünkü eğer bastırırsanız daha sonra çok şiddetli olarak tekrar ortaya çıkacak ve bu işten yaralanan bir tek siz olacaksınız. En çok siz olacaksınız yani. Evet, belki o duygu o an size rahatsızlık veriyor. Ama bu sefer önce o rahatsızlığı çekin, sonra rahatlamayı seçin. Çünkü bu zamana kadar büyük çoğunluğumuz hep ilk, ilk yöntemi denedik. Hep bastırdık. Halının altına süpürdük. Bu sefer tersini deneyelim. Bakalım neler olacak. Döngüyü kırmak için diğer bir maddemiz de şu. Bu sefer diğer döngülerden farklı bir adım atmak. Örneğin ilişkinde çok fedakar mı davranıyordun? Bu sefer birazcık bencil olmayı dene. Çok büyük bir adım atmana gerek yok. Küçük bir adım. Ya da çok affedici davranıyorsan bu sefer birazcık sınır koymayı dene. Ya da sürekli susuyorsan bu sefer kendini biraz da olsa ifade etmeyi dene. Sürekli kaçıyorsan artık yüzleş. Bu döngüler hayatımızı yönetiyor. Artık gerçekten kontrolü elimize almak zorundayız. Önce bilinçaltından gelen kök inancı bulacağız. Sonrasında bu inancın bize yaşattığı o duygu her neyse bunu yaşayacağız ve bunu değiştirmek için bir çözüm bulacağız. Aksi takdirde hayatımızı yöneten kişi biz olamayız arkadaşlar maalesef. Sürekli aynı seçimleri yaparak farklı bir sonuç bekleyemeyiz. Yöntemlerimizi değiştirmek lazım. Üstelik bunun için çok büyük adımlar atmanıza da gerek yok. Demin de söylediğim gibi. Elinizden geleni yapmaya çalışın. Küçücük bir adım da olsa değiştirin. Yani beş dakika trip atıyorsanız bunu on dakikaya çıkarın. Bu bile kafi yani. <laughs> Bu konu hakkında ya da bu konuya benzer çekmemi istediğiniz başka bir video fikri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.